Merhaba Tamindir takipçileri, bugün sizlerle...
Merhabalar.
Pardon ya, ben sana laf söz vermeyi unuttum bak. Neyse, yanımda Ozan var, sesi biraz kısık ama Ozan'ın iPhone yedi Plus ile oynuyoruz.
Estağfurullah, olur mu öyle şey? Sesim kısık o yüzden.
Super Mario Run oynayacağız bugün.
Evet.
iPhone yedi Plus, e, aynen.
En pahalısından.
Aynen en pahalısından.
<laughs>
Şimdi oyunu indirdik. iPad'imiz de vardı. iPad'e inmedi.
Evet.
Hala bildir çıkıyor. O yüzden yapacak bir şey yok. Biz de iPhone'dan oynayalım dedik. Sen oynadın biraz oyunu.
Ben oynadım. Dün gece yükledim.
Ha, nasıldı oyun?
Ee, evde bayağı duygusal dakikalar yaşadık. Ee, annem o dırı dı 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 duyunca bayağı bir e, üzüldü.
Gerçek bir gerçek bir Mario tutkunu diyorsun yani.
Dedi ki bak dedi, şu televizyonun önünde de otururdun, ağlardın dedi, işte geçemeyince Atari'ye vururdun dedi falan.
<laughs> Kırdın mı hiç Atari?
Aynen böyle yani, bu gerçek. Kırdım. Üstüne çıkıp zıplamışlığım var ama telefon gerçekten biraz e, masraflı bir şey olduğu için dokunamıyorum.
Kırılmıyor arkadaş bu alet bir de yani.
Anneme de buradan selam olsun. Anneme de anneme de buradan selam söylüyorum.
Merhabalar, teşekkürler. Şimdi oyuna o zaman artık başlayalım.
Evet.
Bu kadar muhabbetten sonra.
Başlayalım.
Birinci <clears throat> bölüm. Şimdi oyun daha önceki Ubisoft'un Rayman Fiesta Run vesaire bu tarz oyunlarına benziyor. Olay şu, sürekli koşuyor karakteriniz. Koşarken de anlat.
Bu Nintendo biraz şey yapıyor sanki ya. Pokemon'da da işte diğer oyundan yine haritayı falan alıp yapmıştı. Hani bir elindeki oyunu birazcık böyle bir modifiye edip.
Ya şey var bak, modifiye etmek değil de aslında mobile uygun hale çeviriyorlar oyunu. Şimdi mobilde Ubisoft bunu daha önce yaptı.
Evet. İlk defa oynuyor bu arada.
Dedi ki
İyi oynuyor yani.
dedi ki ben bu özgürlüğü buraya vermeme gerek yok dedi. Çünkü mobil ay kapını neyse dedi ki mobilde bu kadar özgür olmaya gerek yok. Kafa rahat bir şekilde bak, görüyor musun?
Evet.
Kumba, kumbaydı değil mi onlar?
Evet.
Kumbaların üstünden otomatik atlıyor. Rahat ya. Bak insan kafa rahat bir şekilde. Hop geldik bölümün sonuna. Şimdi en sondaki yeri ben ilk defa geldiğim için, bir yandan da muhabbetle geldiğim için hiç fark etmedim olayın ne olduğunu. İkinci bölümü yirmi saniye.
yirmi yirmi saniye kala bitirdin. Aynen, yirmi saniye kala bitirdin.
Güzel. O zaman şimdi sıradaki diyorum ve ikinci bölümü de oynayalım. Sonra bir Ozan'a vereceğim. Bakalım ne olacak. Ozan hazır mısın?
Hazırım.
Hazırım. Evet, sıradaki bölüme geçtik. İkinci bölümde. Şuradan yukarı çıksaydık sanki bir altın altın gelecekti ama ben bilemedim tam olarak. Neyse, buradan devam ediyoruz. Tesisatların içinden geçmeye devam. Hop zıpladık. O ne? Oraya çıktık. Niye çıktık bilmiyorum ama neyse. Devam ediyoruz. Yılmıyoruz. Ee, bütün olumsuzluklara karşı Super Mario ile koşmamıza devam ediyoruz. Çünkü buradan koşumuzu bitirdiğimiz zaman çok mutlu günler yaşayacağız. Ee, kalesinde acaba prensesi kurtarabileceğiz mi?
Bazı bazı yok, prensesi hiç göremedim. Daha bir de şey, bazı sesleri değiştirmişler. O beni üzdü ya. Niye değiştirmişler abi sesleri?
Mesela Blink diye altın sesi farklı bence. Belki şeyde farklıdır.
Tam tam aynı değil.
Böyledir. Ee, neydi o Nintendo'nun konsolu vardı bak unuttum adını ya.
İşte bizim çocukluğumuzdaki Atari yani.
Yok, Atari'den sonra ya yeni çıktı Wii. Wii'de mesela da şeyler var.
Ha, Wii'de farklı olabilir.
Belki Wii'de farklıydı.
Yani artık Wii'yi alan arkadaşlardan
Abi düşünsene bir, bir oyun yapıyorsun.
ha
yirmi yıldır oyun hala aynı ya. Yani hala
yirmi mi? otuz olmasın?
oldu mu o kadar?
Olmuş olabilir. Bak yine bayrağı kaçırdım. Bir bölümde sen oyna, ondan sonra videoyu bitirelim. Ne dersin?
Bitirelim.
Aynen. Sonra sıradakini sen oyna.
Hangi bölüm oynayayım? Sıra üçüncü bölüm de zordu biraz ha.
Üçüncü bölümü sen oyna, hadi bakalım. Bir sen yenil. Ben geçtim o kadar şimdi.
Şimdi ben bu arada bir şeyler söyleyeceğim. Ben bu, bu oyunu beğendim ama hani şeyi beğenemedim. Özgür değil ya Mario.
Ha.
Yani ben kontrol edemiyorum çok. Sürekli koşuyor, ben basıyorum ve düşüyorum. Abi bu bölüm de en zor bölüm bak şimdi rezil olacağız ya.
Peki gerek var mı o kadar? Hadi. Hadi gir.
Geçemedim zaten bak burada kaldım görüyorsunuz şu an bir sonraki bak işte kale orada büyük bir ihtimal kızı orada göreceğiz.
Oo. Tamam bas hadi bas. İlk gör ilk görüşü orada yaşayacağız diyorsun.
Aynen öyle. Hadi bakalım.
Hmm. Bu şeye benziyor. Bir aralar televizyonda oynatıyorlardı. Bizim Atari'lerden farklı bir oyundu. Allah Allah, bu nasıl böyle oluyor, bu kadar çok güzel oyun diyordum ben. Onun görüntülerine benziyor direkt.
Yani biraz öyle evet ama
Hop. Sen niye sürekli zıplıyorsun bir şey yani?
abi ben işte hani eski eski Mario'culardan olduğum için kafa eski kafa eskide benim hala yani.
Mario dediğin Mario dediğin zıplar diyorsun yani.
Bak düştüm.
Hayda dur bakayım.
Anladın mı?
Ben bir deneyeyim mi?
Dene. O balon veriyor bak. Yok işte yani.
Balon ne lan?
Şey o şurada bak e, sol yukarıda görüyorsunuz.
Aa, balonu patlattığın yerde geri çıkıyorsun.
Aynen ama ondan iki tane vardı. Şu an başka ölürsen o meşhur sesi duyacağız yani. Dırın dırı dırı dırın.
Tıt.
Bak
Ama bak şimdi sen şoma, sen şomazlık yapıyorsun.
gördün mü?
Retry. Yani tekrar dene. Bu oyunda oyunda Türkçe seçeneği yok galiba. Değil mi?
Dırın dırın. Yok henüz yok ama bence gelir ya.
Yok değil mi?
Bence gelir. Güzel çünkü yani oyun.
Ya önce bir Android'e ve tabletlere de gelsin de ondan sonra Türkçeyi de yaparlar illaki diye düşünüyorum ben.
Ha basılı tutunca daha yukarı zıplıyormuş bak.
Evet. Force Touch mıdır yoksa düz touch mıdır bilmiyorum da.
Aa Force Touch aynen Force Touch var bunda ya. Zaten şeyde iPhone yediyi tanıtırken göstermişlerdi ya.
Aa bu iPhone yedi idi değil mi?
Yok ya <laughs> o değil.
<laughs> Plus mıydı bu?
Lansmanda göstermişlerdi ya şeyde. İşte Force Touch'a uyumlu, uyumlu bir oyun üç D Touch'a üç D Touch'a uyumlu diye.
Ha. Bak. Bak görüyor musun ne kadar iyi <laughs> düşüyorum.
Ondan dolayı ben oyunu ondan oynayamıyormuşum. Bak kol bozukmuş gördün mü?
Arkadaşım bu oyun bu oyun yalnız harbiden bir yerden sonra konuşmadan sus ve izleye dönüşüyor.
Gerçekten kol bozukmuş ya. Tamamen üç D Touch yüzünden oynayamamışım.
Kumbaların üstünden geçtik. Force Touch değil üç D Touch mıydı bu ya?
Şeydeki Force Touch, Apple Watch'taki bundaki üç D Touch.
Pardon. Ya hepsine niye farklı isim takıyor bunlar?
Bir tane koy geç. Buradan da Tim Cook'a sesleniyorum. Eee Tim Cook. Boş işlerle uğraşmayı bırak artık.
Kardeşim sen ne diye böyle seksen tane hop.
Hop.
O zaman eski Mario'culara gelsin bu video diyoruz ve eğer indirmek istiyorsanız şuradan bir yerden ekrandan indirebilirsiniz oyunu.
Hemen
iPhone'unuza. Buyur. Senin söylemek istediğin bir şey vardı.
Ee,
Ben şey yaptım. Şurada bir sanki malzeme hazırladın önceden.
malzeme hazırladım. Evet. Ve biliyorsunuz arkadaşlar kanalımız artık doksan üç bin milyon milyon sen bu kadar parayı ne yaptın noktasına gelmiş durumda. Sizden ricam artık bir yüz bin olsak güzel olacak yani bence.
Şöyle bir yüz bin olsak da hani.
Sen ne dersin?
Bence de yüz bin iyidir ya. Güzel rakam.
Bir abone olun artık da yani basın bak. Şurada oluyor galiba şu an.
Şurada yastık ya, yastık direkt yastığa bak arkadaşlar, yastığa basıyoruz, abone oluyoruz.
Şurada mı? Şurada bir yerde. Bak şu hizada bir yerde. Abone oluyorsunuz.
Kendimize iyi bakıyoruz ve yorumlardan yapıyorsunuz.
Ve hoşça kalıyorsunuz. Yorumlardan en iyi Mario anılarınızı yazın arkadaşlar. En iyi eski Mario anılarınızı bize yazın.
Aynen.
Ve skorunuzu da yazın.
Haydi, haydi görüşürüz.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.